Herkese merhaba. Bu benim ilk uzun videom olacak. İzlenir mi ya da ne kadar izlenir bilmiyorum ama böyle bir video çekme ihtiyacı hissettim açıkçası. Çünkü ben maalesef ki böyle bir deneyim yaşadığımda bu konuyla ilgili araştırma yaptım. YouTube'da da araştırdım ama çok fazla bir e, bir video bulamadım açıkçası. O yüzden ben de çekmek istedim. Ben e, kedim beş yaşındaydı. Kızım yani Rosa ismi. Onu on altı Mayıs'ta kaybettim. on altı Mayıs'ta vefat etti ve, ve ben e, bu konu hakkında yaşadığım deneyimleri paylaşmak istiyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. İnsanlar sizin acınızı gerçekten anlamayabilir. Küçümseyebilirler bile. Kimseye çok acı çektiğinizi ispat etmek zorunda değilsiniz. Herhangi bir konuda da bu böyle. Enerjinizi bunun için harcamayın. Sizi anlayamayacak insanlara bunu ispat etmeye çalışmayın. Sizin zaten canınız o anda çok acıyor. Ve evcil hayvan olmayan insanların da bu konuyu bizim kadar anlayamıyor olabilirler. O yüzden ben bu dönemde beni anlayamayacak olduğunu düşündüğüm hiç kimseye bu konuyla ilgili hiçbir şey söylemedim. Sadece kendi acımı yaşadım. Bu konuyla alakalı deneyimi olan insanlarla konuştum. İmkanım vardı. Çok şükür ki terapi alabildim. Ve bunlar bana gerçekten çok iyi geldi. Ee, onun dışında dediğim gibi YouTube'dan araştırdım. Ama çok fazla olmadığı için bir tane de ben çekmek istedim. Ee, ve de ülkemizde şöyle bir şey var. Ee, maalesef ki çalıştığınız yerde sadece anneniz, babanız, kardeşiniz vefat ettiği takdirde izin alabiliyorsunuz. Benim çalıştığım yerde yıllık iznim biraz fazla vardı, yıllık izin hakkım ve ben oradan kullandım iznimi. E, şanslıydım ki müdürlerim de gerçekten çok anlayışlılardı. Anlayışla karşıladılar, aradılar, başsağlığı dilediler ve toparlanana kadar izin kullanabileceğimi söylediler. Ben de bir hafta iznimi kullandım ve bu bir hafta boyunca kendimi hiçbir şey için zorlamadım. Bakın gerçekten hiçbir şey için. Duş almak için bile. Yani tamamen kendimi bıraktım. Çünkü yapamayacak durumdaydım hiçbir şey. Yani öz bakım, tırnak kesmek olsun vesaire. Sadece en temel yeme içme yapabiliyordum. Ee, ve acımın sonuna kadar yaşadım. Kendimi hiçbir şey için zorlamadım. Acımın sonuna kadar yaşadım. O acının içinden çünkü geçmem gerekiyordu. Ee, acınızı bastırmayın çünkü ne kadar bastırırsanız bastırın, siz o acının içinden geçmediğiniz sürece o acı bir yerde patlak mutlaka verecektir. O yüzden acınızı atlatana kadar yaşayın ve benim kullandığım bir hafta izinde ben bunun sonuna kadar yaşadım. Evet, bir hafta sonra bütün acım bitti mi? Tabii ki hayır. Ee, dediğim gibi Mayıs'ta kaybettim. Şu an sekiz Temmuz ve hala dün gibi acısı aynı. Bir an ben bunu da araştırdım bu arada. Bu bir yas süreci ve bir an kabul ediyorsunuz, kabulleniyorsunuz, bazen kabullenemiyorsunuz. Bir kabus olsa diyorsunuz. Yani bu bizim başımıza gelmiş olamaz. Bu bir kabus olsa diyorsunuz. Ama maalesef ki değil. Sonrasında tekrar bir alışma süreci, inkar ediyorsunuz. Keşke olmasaydı diyorsunuz. Sonra yeri geliyor çok ağlıyorsunuz. Sonra gülüyorsunuz. Bazen güldüğünüz için kendinizi suçlu hissediyorsunuz. Böyle bir şey olmamalı, farkındayım. Ama bu da sürecin bir parçası. Ee, bir şekilde bu süreci atlatacağız. Unutmayacağız. Yani yaşadığımız sürece bu devam edecek. Ben yaşadığım sürece bu acıyı içimde yaşayacağım. İlk günkü gibi tabii ki olmayacak ama hiç olmamış da olmayacak. Çünkü onlar bizim evladımız gibi oluyorlar. Ve onları kaybettiğimizde evimizden bir kişi eksiliyor. Ve bu acı gerçekten çok kuvvetli bir acı. Bunu yaşayan bir insan beni gerçekten iyi anlayacaktır zaten. Sonrasında ise zamanla onunla birlikte yaşadığınız güzel anıları hatırlamaya başlayacaksınız ve bu süre biraz daha güzel geçmeye başlayacak aslında. Yani güzelden kastım her zaman daha depresif hissettiğiniz o yas sürecinde artık güzel anıları hatırlayıp birazcık olsun gülümseyebildiğiniz bir döneme geçiyorsunuz. Bunu söylemek isterim kesinlikle. Ben gerçekten uzun bir süre kendimi çok fazla bırakmıştım. O depresifliğin içine çok girmiştim. Hiçbir şey yapmak istemiyordum. Gerçekten çünkü canım çok acıyordu ama fırsatını bulduğum anda, kendimde ufacık bir güç hissettiğim anda kalkıp toparlanmaya çalıştım. Sonrasında yaptığım ilk şey Roza'nın kalan mamalarını sokaktaki kedilere dağıtmak oldu. Bu bana gerçekten bir nebze olsun iyi hissettirmişti. Onları sevmek. Elbette kendi kedimi seviyormuş gibi hiçbir zaman hissetmedim. Hissedemem de zaten. Bir de şunu söylemeyi çok isterim. Eğer evcil hayvanınız için elinizden geleni yaptığınızı biliyorsanız, ona ömrü boyunca çok iyi baktığınızı, sevginizi verdiğinizi, ona yetebildiğinizi, onunla güzel vakit geçirdiğinizi biliyorsanız lütfen keşke demeyin ve kendinizi hiçbir şey için suçlamayın. Bu çok normal. Öncelikle bunu söyleyeyim. Çünkü bende de oldu. Her ne kadar ona güzel baktığımı bilsem de ben de yeri geldi keşke dedim. Yeri geldi acaba mı diye kendimi sorguladım. Ama bunlar zamanla geçecek. Lütfen bunları bilin. Ben Roza'nın bütün eşyalarını bir yerde topladım şu anlık. Çünkü ara ara çıkarıp bakıyorum sürekli. Mesela tasmasında hala kokusu var. Kokluyorum. Eşyaları bir dolapta duruyor hepsi.
Onları bir anı kutusu yapacağım ve bütün eşyalarını bir yere toplayacağım. İstiyorsanız bence yapabilirsiniz. Güzel olur ve iyi gelir. Bütün eşyaları orada. Ona dair hiçbir şeyin kaybolmayacağını bilmek bana iyi hissettiriyor. Dediğim gibi henüz yapamadım ama yapacağım. Bütün eşyalarını bir anı, anı kutusunda biriktireceğim. İçine koyacağım ve o şekilde kaldı. Eğer ki destek alma imkanınız yoksa, e, sizi anlayacağını düşündüğünüz insanlarla konuşmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu, bu durumdayken, bu ruh halindeyken tek başına kalmak bence pek iyi bir fikir değil. Size birileri destek olsun ve yanınızda olsun. Aileniz olabilir, bir arkadaşınız, bir öğretmeniniz, bir dostunuz olabilir. Sizi anlayacağını düşünüyorsanız o kişiyle konuşun, sık sık konuşun, dertleşin, içinizi açın. Bu size gerçekten çok iyi gelecek. Çünkü bu kadar büyük bir acı hissederken kendini bu acının içinde yapayalnız hissetmek inanılmaz kötü bir şey. Benim zaman zaman aklıma gelirdi, eğer olur da bir gün Roza'yı kaybedersem ve ben o acının içindeyken ya kimse beni anlamazsa diye düşünürdüm. Bazen böyle gelirdi aklıma. Ama çok şükür ki düşündüğüm gibi olmadı. Çevremdeki insanlar ve ailem bana gerçekten çok destek oldular. Ve bu durumu daha kolay atlatmamı sağladılar. Yani söyleyeceklerim aslında bu kadar. Ee, bu durum hiç yaşanmamış olmayacak. Tamamen hafızanızdan hiç silinmeyecek. Bir ömür bununla yaşayacaksınız. Ve bununla maalesef bu durumu daha doğrusu kabullenmek gerek. Böyle bir şey yaşadığınızı gerçekten kabullenmek gerek ve güzel anıları hatırlayıp mutlu olmaya çalışmak gerek. Ve e, benim bu konudaki motivasyonum sokak hayvanlarını beslemek, onları doyurmak oluyor. Çünkü her yerden mama ve temiz su bulamıyorlar. Lütfen onları unutmayalım. Bu benim şu anki iyi hissetmemdeki en büyük motivasyonlarımdan bir tanesi. Sanırım bu konu hakkında söylemek istediklerim bu kadar. Herhangi bir not almamıştım çünkü böyle bir konuda doğaçlama içimden geldiği gibi konuşmak istedim. Umarım kimsenin böyle bir videoya ihtiyacı olmaz ama eğer onu yaşadıysan ve şu an buradaysan söylemek istediğim şey, yalnız değilsin. Bunu ilk defa sen yaşamadın. Maalesef ki kaçınılmaz bir şey, hepimizin bir ömrü var. Sen ona çok iyi baktın. Ona çok iyi bir arkadaş, çok iyi bir anne baba, ebeveyn oldun. O gerçekten çok şanslıydı. Çok güzel bir hayat yaşadı senin sayende ve çok da güzel bir yere gitti. Böyle düşünürsen gerçekten iyi hissedeceğini biliyorum. Buraya kadar geldiyseniz çok teşekkür ederim. Videoların devamı gelecek diye düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.